Merhaba arkadaşlar, RachTheGaming 521 yeni bölümüyle hoş geldiniz. Elimizde premiumlar var.
Evet, premium.
Ben de başlatıyorum.
Ve Utku'da da bir premium var.
Ben de başlat.
Evet.
Ben de başlatacağım.
Cemil. Evet. Şimdi o premiumları çekiliş yapacağız teker teker.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler RachTheGaming 521 ile bir videodayız.
Reşti. <laughs> Beyler şimdi hangi, bak arkadaşlar, bu
Hadi başlayalım.
Ha.
seviyenin adı thechunk. Çok sevdik. Çok güzel bir seviye. Beyler şimdi size oyun önereyim mi?
Öner.
Tıklayın pusulaya.
Tıkladık.
Evet.
Minervare. Minervare.
Nerede? Şeklini söyle.
Turuncu oyun. Turuncu kil.
Geldim.
Tamam, buradayız.
Yoksun. Ha geldiniz, gelin. Gelin. Hangi odaya girelim?
Evet arkadaşlar, premium.
Susun lan.
Şuna girelim.
Hayır, odaları üstünde yazıyor. Ben bu bakayım. O gelin beyler, buna girelim. Herkes sırayla girsin.
Ben girdim, tam 3 kişilik. Lan?
2 FPS aldım. Ha.
Bu ne oğlum, saklambaç mı bu?
Hayır lan oğlum sen aha, yürü. Bak kır bir tane.
Allah!
Boss mini game. Böyle oğlum bu. Boss mini game konusu veriyor sana, onları yapıyorsun.
Ne yapacağız şimdi? İtem geldi bana.
Ben de bilmiyorum.
Diamond, diamond, diamond yazıyor.
Altı yazacağız. Apple.
Sen niye Apple yazdın?
Bilmiyorum oğlum işte, dediklerini yapacağız.
Ne oluyor lan?
Aa, düşüyorum.
Platforma çıkın. Platforma çıkın. Platforma.
Ay düştüm.
<laughs> Kimler kaldı? Speed up. Aha gördüm.
Ne oluyor ya?
Platformdayım.
Böyle ağaç kırın. Ağaç kırın. Ben kırdım.
Ben de kırdım.
Utku.
Kırdım.
Never buradayım. Never gitme.
Gördüm lan. La. Kaçıncısınız? Of oğlum siz köklerde sürünüyorsunuz. Ben kaçıncıyım? Ben bayağı köklerdeyim.
<coughs> Ben birin sonuncuyum. Ne yapıyoruz burada?
Void. Ne yapacağız lan? Aşağı atlayın. Aşağı atlayın. Aşağı atlayın.
<laughs> Hayır.
Atladınız mı?
<laughs>
Hayır.
Kırın. Alırım.
Kırdım ben.
Ben de kırdım da. 2 tane mi kırdım?
Ben 2 tane kırdım.
Ben de. Allah.
TNT. Kaçın beyler.
Hayır.
Öldüm ben ya.
Aşağı mı atladınız?
Ben de. Aa, geldik.
Ben vallahi ben 5 puanım var.
Ya tek skinsiz biziz. Biz tek skinsiziz ha. Allah.
Ay yaptım. Çok kolay.
Ne yaptınız lan? Aşağı atlayın, aşağı atlayın, aşağı atlayın.
Bu diamond blok. Atladım.
Aha gördüm seni. Utku vallahi en dipte.
Aynen oğlum.
Aşağı.
Ne yapacağız ki burada?
Aşağı atlayın. Aha aşağı atlamayacakmışız lan, havada kalacakmışız.
<coughs> Speed up. Allah aşağı gittim.
Zaten aşağı atlayacağız.
Ha, o zaman iyi yap.
Ben aşağı atlamamıştım.
<laughs> Ben kaçıncı? Ben 7 puanım var. Aa çok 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 vurdum ben. Beyler vuran var mı?
Atlıyorsunuz mu? Atlıyorsunuz mu?
Hayır oğlum. Aha koy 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 koy. Go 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 go.
Ne yapıyoruz?
Ağaca koyacaksınız.
Nasıl koyuyoruz?
Ben koydum.
Lan dolu lan doluymuş.
Elimde kaldı.
Ben koydum.
Benim de kaldı. 8 puan.
Ben sonuncularda mıyım?
Allah.
Neredeyim ben?
Arkadaşlar çekiliş sonucunda bu premiumları paylaşacağız. Lan altınızı kaçacağız.
Of.
CPF.
Amına koyayım.
Başkalarını düşürecek. Aa düştüm.
Ben düşürdüm seni. <laughs>
Sen mi beni düşürdün?
Evet.
Beni kendi altımı kazdım ne malım.
Lan lan kaç.
As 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 as.
Ya adam gibi gül.
Oğlum kimse niye yazmıyor bir şeyler?
Gerektiğinde yazıyorlar.
Tasla. Asla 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 asla.
Gördüm. Oğlum beni izleyin lan, ben hala kaldım ha. Lan düştüm.
Nerede?
<laughs> Şom ağzım ya. Boşluğa atladım. Bak seni ben düşürdüm ha.
Ağzını burnunu kırayım senin.
Bu ne?
Bak şu adam kazandı. Of bitti beyler.
Ya hadi çık şuradan ya.
23 saniye var. 12. Pardon 18.
Güzel oyunlar çıkmadı ki. Daha güzel oyunlar vardı normalde.
Oğlum iğrenç ya.
Ne oldu, yenildiniz mi?
<laughs>
Çıkıyoruz mu yoksa?
Hadi beyler lobiye. Başka oyunlara bakalım.
Ne yazdın?
Lob B'ye.
Ben Leava yazdım.
Geldim be lobiye. Hangi oyuna gidelim?
Tıklayın beyler. Neye gidelim?
Minareye geldim ben geri.
Geldim geldim.
Neye gidelim?
Ya nereye gidiyorsun ya? Ah.
Ender. Ender beyler. Ender'e gelin.
Nerede o?
Ender Prime olan şey. Gel.
Geldim.
Sen gelmedin yalnız.
Ben geldim.
Cemil.
Ne önümden geçip geçip duruyorsun?
Ben kapıdayım.
Tamam.
Cemil gene sen hap seç. Hap. Ha biz birinci haptayız. Değil mi Utku?
Evet.
Birinci hap'a gel.
Ben de oradayım.
Bir şey yap. TP var mı?
Şey yap. Tıkla şeye. Orada Ender'ı seç.
Seçtim, geldim.
Geldin gel. Ben hangisine girelim?
Hadi gel gel gel.
Bu sistemi sevdim ha.
Hangisi? Ben bodozlama giriyorum.
Durun lan. O alana girelim.
Yok lan. Bu şuna gelelim.
5 kişi var. Gelin.
Evet.
Bu ne?
Allah öldürüyoruz mu?
Tabii oğlum, ne sandınız?
Ben Wither Skeleton'ı seçtim.
Yeah.
Wither Skeleton mı Ender mı? Vallahi Wither Skeleton candır. Ama seçemiyorsun.
Gördüm.
Ender'ı seçin beyler. İlk Ender olacaksınız. Daha şey paranız yok.
Ben Ender'ı seçtim zaten. Ne yapıyoruz burada?
Ender mı?
Göreceksiniz. Vallahi ben de bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye sokuyorsun?
Şu anda ben en üstteyim. No, buradan nereye gidiyoruz?
Bekleyeceksiniz. Daha oyun başlamadı.
Buradayım.
15, 14. Herhalde teke tek ES. Benim 50 kredi var.
Oh.
<coughs> Ama biz tim olarak dolaşacağız değil mi?
Sizin kaç paranız var? Ne?
Tim olarak dolaşacağız değil mi?
Tabii ki de team.
Ben gördüğüme dalarım yalnız ben.
Ama biz hariç herhalde.
Başladı galiba.
Ve diyor. Başladı.
Bu ne?
Oha!
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz böyle?
Saniyeler var, bekleyin.
Oğlum kapkaranlık, körüm.
Aynen.
Seni daha demin gördüm Never.
Ha gel gel gel.
Oğlum ben bir şey anlamıyorum.
Ne yapacağız?
Bu ne?
Aa, vurabilmek için daha 30 saniye var. Gel. Diye beraber dolaşalım. Gel.
Tamam.
Gel.
Ben sizi bulamadım.
Biz aynı yerde doğduk lan.
Aynen. Gel.
Neredesiniz?
Oğlum çok kötü sesler geliyor.
Ben aydınlık.
Ben sesleri kapat.
Aa, bende sesler çek değil. Oley.
Anne git, videodayım.
<laughs> Ben valla parlaklık sonu açtım.
Başlıyor. Bakayım benim kaçta?
Vallahi ben açlıktan gebereceğim herhalde.
Aha açıldı. Açıldı. Açıldı.
Öleceğim.
Açıldı.
Kastı.
Açıldı.
Vuramıyorum.
Yan tıkla bana.
Ana.
Aha adam geldi.
Allah!
Batarya yok.
Nasıl batarya yok?
Ya oğlum ya. Normal bu ne biliyor musun?
Neredesin? Seni kaybettim.
Eve girdim ben.
Ben de evdeyim. Ama adam da evde.
Hayatta kalacağız oğlum. Amaç bu.
Nasıl yani? Ana.
Evet.
Böyle kimseye vurmuyoruz değil mi?
Herhalde bilmiyorum.
Ben vurabiliyorum.
Aa, yanıyorum.
Gel. Gel.
Geldim.
Ya ben siz neredesiniz? Siz nasıl?
Bateri yok.
Benim de bateri yok. Gel.
Adam bize teyam. Allah bir şey oldu.
Aynen dur.
Ne oldu ki?
Böyle ses geldi.
Vay.
Yok lan bu teyam değil bizde. Help diyor.
Ne diyor?
What? Help dedi.
O benim. Hopeless Walking.
Skylander Alex bu. Gel gel.
O benim önümdeki herif.
Nasıl?
Önündeki mi?
Ay anne kapımı kapatıp gider misin? Ya sesim geliyor, videoda çıkıyor.
<laughs>
Kanka nereye gidiyorsun?
Gel.
Tuvalete.
Aa, Ender öldürdü onu. İşte o amaç bu. Kaçacağız saklanarak.
Ender'dan mı kaçıyoruz?
Evet.
Ender kim?
Bilmiyorum.
Ender şey olmasın. Kanka neredesin ya?
Kaybol. Ben eve girdim. Aha, bir eve girdim.
Ha.
Kan var önünde. Yataklar.
Kanka bu evde misin?
Ben bayağı değişik bir yerdeyim.
Of, şu anda çok korkuyorum.
Bir de karşıma bir Ender çıkacak, gebereceğim. Bak Ender bir kişi daha öldürdü Ender.
O Ender benim.
Nasıl?
What the fuck? Ben heriflere vurabiliyorum.
Ne?
Bu heriflere vuruyormuş.
Aynen oğlum. Ben bir saattir heriflere vuruyorum, ölüyorum.
Oo, Ender ne haber? Bize kıyak.
Kıyak mı yapar mısın?
Bilmem.
Çocuk Ender çıktı ya.
Ama bulursam öldürüyorum.
Ben arabalı yerdeyim. Aha, karşıma biri çıktı.
Aa benim o, benim o, benim.
Aa, vallahi çıktı lan.
Benim o.
Arabalı, ben arabaya çıkıyorum. Ender gelemesin.
Ender bizim adam çıktı ya.
İlk bölümden şans beyler. Bir de video hiç çıkmıyormuşum var ya. Of, 11 dakika olmuş.
Oğlum devam edelim, çok eğlenceli.
Aa, premium bulmuşken. Gel. Aha. Gel. Ender ne yapıyor? Ender yapma.
Öldüm.
Ender yapma. Ender yapma abi. Oğlum bebek. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum. Oğlum senin ağzını yüzüne sıçayım. Ya niye öldürdün?
Ender.
Oğlum ben değilim sizi öldüren.
Oo, kim öldürürse o Ender oluyor.
Nasıl yani?
Kim ölürse Ender oluyor.
Ama bir dakika, ben sizi öldürmedim.
Ana ben Ender'ım.
Ben değilim.
Bir dakika, ben yalan söylemiyorum. Harbiden ben sizi öldürmedim.
Oğlum ölen kişi Ender oluyor.
Ana dur dur.
Bak Survivor yazıyor, bir de Not a Slave yazıyor. Nasıl oldun sen?
Oğlum ben sizi öldürmedim. Ben başka iki tane gerizekalıyı öldürdüm.
İşte onlar da Ender oldu. Bak dolaşıyorlar burada. İki tane gerizekalı biz olmayalım.
İki... Yo oğlum siz değilsiniz. Skinli verdi.
Oğlum ya. Ama gelemiyor. Aa burada iki tane adam vardı. Ben onlara TP'lenemiyorum. Şu elimde Ender şeyler var. Ana bir tane Enderman gidiyor adam öldürmeye. Arkasında.
Öldürdüm.
Sen misin o? Üstündeyim ben senin. Ben seni görebiliyorum şu anda. Onu da öldür. Öl öl öl. Sen kendine F5.
Sen bu musun lan? Köprü var mı önünde? Önünde köprü mü var?
Evet.
Evet.
Ben oradayım. Bak gel gel, sana adam göstereyim mi?
Göster.
Dümdüz yürü.
Aynen dümdüz yürü.
Adam AFK.
Yürü.
Yürü yürü yürü. Karşıya geç, arabalı olan yere.
Aynen şurada bak.
Güzelmiş lan bu.
Ne afet?
Uçabiliyor mu?
Ne?
Ana nereye nasıl gidiyorsun lan? Işınlanıyorsun.
Aynen. Kaç
<laughs>
Bilerek mi ışınlanıyorsun?
ondan kaç. O seni göremiyor. Sen misin lan arkasından giden?
Evet.
Evet. Ah.
Ha bu adam öldür onu.
Ölmüyor lan bu.
AFK ya.
Oğlum ölümsüz mü ne bu?
Daha merak etme. Aha Utku, ben senin Ender Pearl'ünü görüyorum. Yanına bak. Ender Pearl var mı?
Yok şu anda benim elimde Ender Pearl var.
Ben senin Ender Pearl'ünü görüyorum ha.
Ben herife vuruyorum.
Şimdi var mı?
Hala var. Aşağı indin.
Yok ben. Yo. İnemiyoruz ki aşağı. Ha ölüyor ölüyor.
Bitti.
Yürüyor.
Güzeldi bu.
Ben böyle işi
Çıkalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bu bölümden bu kadardı. Hadi goodbye.